Edu-Okul sistemi üzerinden öğrencilere ödev vermek için okul yönetiminden ödevler sekmesine tıklıyoruz. Ödevler sekmesinde karşımıza gelen kısım geçmiş ödevlerin listelendiği kısım. Örnek verelim, buradan daha önceki ödevlerimizi görmek istiyoruz. 1 Eylül ile 31 Ekim arasındaki ve 7A sınıfında verilmiş ödevleri listeleyelim. Gördüğümüz gibi sosyal bilgiler öğretmenimiz 21.09'da bir ödev vermiş ve teslim tarihi 28.09 olarak gözüküyor. Ödevin kontrol durumu ise kontrol edildi olarak yazıyor. Buradaki kontrol durumunu nasıl algılıyor sistem? Buradaki düzenle kısmından öğretmenimiz sisteme giriyor. Öğrenciler bölümünden ödev durumunu tamamını buradan güncelleyebilirken bireysel olarak da ödev durumunu sağ taraftaki seçim alanlarından güncelleyebiliyor. Her güncellemede karşı tarafa güncelleme tarihi atılıyor. Bu sayede arka planda log kayıtlarından ödevin ne zaman kontrol edildiği tespit edilmiş oluyor. Eğer biz öğrenciye bir dosya göndermek için ödev verdiysek, yani öğrenci PDF ya da video, JPEG gibi formatlarda ödevleri gönderecekse, öğrencilerin ödev ID'sinin hemen yan tarafında bulunan ok kısmına tıklıyoruz. Eğer bu öğrencimiz bir ödev göndermiş olsaydı dijital ortamdan, öğrenci tarafından gönderilen ödev burada öğretmenin kontrolüne açılabilir. Yeni bir ödev oluşturalım. Sağ üstte yeni butonuna tıklıyoruz. Buradan dersimizi seçiyoruz. 7A sınıfı için bir ödev seçelim. 7A sınıfındaki ödevimiz test olsun. Buradan öğrencimizin adını seçiyoruz. Öğrencinin adını seçtikten sonra başlangıç ve bitiş tarihi seçiyoruz. Ödevimiz ayın 1'inde verilmiş olsun. Teslimi de ayın 4'ünde yapılacak olsun. Bir açıklamamız varsa buraya açıklamayı yazabiliriz. Bu kısmı tamamladıktan sonra kaydet ve devam et diyoruz. Artık ödevimiz oluşturuldu. Daha sonrasında tek bir öğrenciye buradan seçtik ama bütün öğrencileri de şuradan tümünü seç şeklinde işaretleyebiliriz. İkinci basamak biraz önce öğrencinin ödevini kontrol ettiğimiz yerde. Üçüncü basamaksa dosya kısmı. Buradan herhangi bir dosyayı öğrencimize ödev olarak gönderebiliyoruz. Biraz önceki anlattığımız görüntüleme işlemi aslında bu. Şu öğrencimizin görmesi gereken dosya içeriği olsun. Buradan ekle diyorum. Bununla beraber öğrenciye bir test de gönderebiliriz. Sosyal bilgiler dersine ait bir test bulalım. Harita diyelim.
Hemen haritalarla ilgili karşımıza sistem içerisindeki testler geldi. Şuradaki harita testine ekle diyerek öğrenciye teslim etmek üzere gönderebiliyorum. Buradan sonrasında kaydet ve devam et diyerek ödevi güncellemiş oldum. Bu ödevi başka bir şubeye ya da başka bir derse atayacaksak sağ taraftaki kopyala kısmına tıklayıp bunu hangi derse aynı ödevi göndermek istiyorsak ön gönder 7A'ya gönderdik. 7B'ye ve 7C'ye de göndermek istiyorum. Kopyala dediğim anda o sınıftaki tüm öğrencilere de bu ödev kopyalanmış olacak.